Uzun bir aradan sonra sokağa çıkacaklar nelere dikkat etmeli? Doktor Buğra Buyrukçu Diyanet TV'ye açıkladı.
Oruç tutanların kendini çok fazla yormadan yavaş tempoyla yürümesi gerekiyor. Oruç tutmayanların ise biraz daha hızlı tempoyla bu aşamada yürümesi gerekiyor. Çok fazla evin uzağına gitmeden ve mümkünse açık alanlarda, kapalı alanlara girmeden bunun yapılması oldukça önemli ve mümkünse de yeşillik alanlarda bu yürüyüşün yapılması gerçekten önemli. Ağır sporları asla önermiyoruz. Çünkü yürüyüş zaten %80 kas metabolizmasını çalıştırıyor. Sadece hızlı adımlarla yürüyüşü çok daha fazla öneriyoruz. Burada eğer diz problemi yoksa da merdiven çıkmak belki bir alternatif olabilir. O da yine kendilerini yormayacak şekilde olacak. Mutlaka sahurda beslenmeleri gerekiyor. Sahur için özellikle karbonhidratlı gıdalardan uzak durmalarını tavsiye ediyorum. Mümkünse proteinli gıdalar yesinler. Mesela yumurtayla kereviz sapını çok fazla tavsiye ediyorum. Kereviz sapı bol yoğun su oranı olduğu için, aynı zamanda lif oranı yüksek olduğu için de daha uzun süre tok kalmamıza yol açıyor. Yine bunun yanında maydanozu mutlaka, maydanoz ve naneyi tüketmelerini istiyorum. Meyveyi iftardan sonraki aşamada, yani iftarımızı açtık 1-2 saat sonra teravih namazından sonra özellikle tüketirlerse çok daha güzel.
Oruç tutamayanların da dikkat etmeleri gereken noktalar var tabii.
Oruç tutmayanlarda ise herhangi bir sağlık problemi olduğu için mutlaka dışarıya çıkmadan önce bol su içmeleri, bol sudan kastımız en az yarım litre su içmeleri gerekiyor. Döndükten sonra da yine yarım litre su içmeleri ve özellikle sabah kahvaltısı aşamasında bu sahurda tüketmeleri gerektiğini söylediğim şeyleri sabah kahvaltısı aşamasında tüketmelerini öneriyorum mutlaka.
Doktor.
Eczanede satılan naneli boğaz spreyleri var. Bu boğaz spreylerini alıp bunun içerisine yine eczaneden batikon eklediklerinde, 2 birim boğaz spreyine 1 birim batikon eklediklerinde çok güzel bir virüs savar oluyor. Özellikle yaşlılar dışarıdan içeriye girdiklerinde böyle bir virüs savar hazırlayıp boğazlarını dezenfekte ettiklerinde hiçbir risk kalmayacak.